Evet, Göktv seyircileri, saygıdeğer arkadaşlarımız, Konya Ereğli Otogarı'ndan sizlere sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Saat 2, otogar bomboş. Yolcular gelecek otobüsleri bekliyor içerilerde. Otogar denince akla hüzünler, sevinçlerin buluştuğu yerler geliyor. Ereğli Otogarı'nın büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde giriş yeri ve hemen karayoluna bağlanması açısından büyük önem taşıyor. Lüks Ereğli otobüsleri burada. Gördüğünüz gibi Setra otobüsleri kullanılmakta. Türkiye'nin her yerinden 444 42 42'yi arayarak Lüks Ereğli'den bilet alabilir, yerlerinizi ayırabilirsiniz. Evet, bu da Ali Arda Şah'ın çalıştığı otobüs. Onu takdim edelim size. Lüks Ereğli Seyahat, Setra. Türkiye'nin her yerinden 444 42 42 Konya Lüks Ereğli Turizm. Mevlana'nın amblemi otobüsümüz. Huzur, konfor, güven istiyorsanız Lüks Ereğli'yi tercih edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Ereğli Otogarı gece saat 2.30 ve şu anda boş. Birçok kişiyi hüzünlendiren, birçok kişiyi sevince boğan otogarımız. Kanalımızda otobüs videolarını bulabilirsiniz, seyredebilirsiniz. Lüks Martı Mira Turizm yazarak bayan şoförlerimizi görebilirsiniz.
Lüks Ereğli seyahatimizde bayan şoförümüz bulunmamakta, bayan hostesler bulunmakta. Lüks Martı Mira turizmimizde 8 adet bayan şoförlerimiz bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi otobüslerimiz dinlenmekte. Sabah sırası gelen otobüsümüz peronlara girerek mutluluğu yaşatmak için yollara düşecektir. Lüks Ereğli seyahatte arkadaşlar, şehit aileleri ve gazilerimiz, şehit yakınlarımız ücretsiz şekilde yolculuğunu yapmaktadır. Lüks Ereğli ailesi olarak hepinize hayırlı yolculuklar, kazasız belasız yolculuklar dileriz. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki seferlerimizde görüşmek üzere. Otobüsümüzün içindeki videolarımızı da seyretmeniz dileğiyle kanalımızı beğenip paylaşırsanız hepinize teşekkür ederiz.